90+1 kalede Melo.
Melo'nun hazırlıkları tamamlandı.
Elazığspor adına beraberlik şansı. Kaleci Felipe Melo Muslera kırmızı kart gördü. 3 oyuncu değişikliği hakkını kullandığı için Galatasaray bir futbolcu geçti kaleye. Elazığspor için beraberlik şansı kalede Melo dikkatli, çok enteresan bir an, tarihi bir an. Duraklamalarda ikinci dakikadayız. Penaltı vuruşunda Melo!
Melo kurtardı.
Melo kurtardı! Melo kurtardı!
Melo kurtardı.
Melo kurtardı! Aslanım Melo! Helal olsun sana! Helal olsun! Melo kurtardı! Melo bu işte! Melo penaltıyı kurtardı! Melo bizi çıldırttı! Melo penaltıyı kurtardı! Melo! Muslera yoksa Melo var! Müthişsin Melo! Uzandı kurtardı! Helal olsun!
Bravo.
Helal olsun!
Helal olsun.
Helal olsun! Aslansın aslan!
Sabri yerde şimdi. Bir sakatlık geçiriyor.
90+2'de böyle bir kurtarış var mı?
Bravo Melo. Bravo Melo.
Böyle bir kurtarış var mı?
Sevgili Ali, Taffarel Hoca herkese bu işi öğretiyor. Onu görüyoruz yani. Bravo Melo. Ve gol sevincini de yaptı zaten.
Gol sevincini yapıyor Melo. Melo penaltıyı kurtardı, ben buyum diyor. Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Hakikaten çıldırttı beni. Ya şu maçı ya puan kaybı yaşayacağız diye yani dilimi ısıracağım.
Vallahi.
Böyle olmaz ya sevgili Tuna. 5 tane karşı karşıya gol atamak.
Muslera'nın da bir şeyi yok bu arada. Onu da söyleyelim.
Muslera kırmızı kart gördü ama Muslera yoksa Melo var.
Aynen öyle.
Ceza sahasına doğru gönderilen top. Köksal, hakem faul.
Faul.